Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Valorant'ta arkadaşlarla vs atacağız. Yanımda Defne var. Burada da burada da Brimstone var. İsmini unutuyorum ben bu çocuğun hep. Neydi lan ismin?
Levent Levent.
Ha, Levent. Bunun ismini unutuyorum hep ya. E, tamam işte arkadaşlar vs atacağız. Levent tek, ikimiz Defne ile ben ikimiz. Ne yapıyorsun lan? Tövbe tövbe. Valla küfür yok.
Son otuz saniye.
Küfürsüz. İki dakika şunu bırak ya.
Şey yapsana. Ben
Gel lan adam sen. Çık lan adam sen. Adam sen çıkarsın. O nasıl ulti lan? Cehennemine sokayım. İbne görüyor beni. Lan nasıl görüyor beni? Adam beni görüyor. Hile açmış bu arkadaşlar. Tamam hadi. Başlıyoruz arkadaşlar.
Üstünüze düşeni yapın da hepsini ezelim.
Hiçbir şekilde hile açmak yok.
Tamam.
Benim açtıklarım var. Bakayım neydi? Bakın beyler, sınırsız yetenek. Onu kapatsak mı ya? Kapattım onu ya, o kötü.
Yok, kapatmayalım.
Oğlum hayır, çok kötü olur. Boku çıkar. Sınırsız şarjör, sınırsız kredi. Bu olur.
Tam sınırsız şarjörü aç.
Yüzleri kızarsın.
Tamam şarjörü at, at. Tamam aç.
Al işte seni küçük sıçan.
Evet arkadaşlar, direkt direkt saniyesinde arkadaşlar.
Ben oldu.
Saniyesinde.
Rüzgar, yolu göster.
Dediğim gibi yasaklı silahlar almak yok. İki saat bekleyemeyeceğim bunu ya.
Ve gördüğünüz üzere Spike'ı aldım. Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi alırsın, doksan dokuz vurmuşum.
Dost.
Nasıl alamıyorsun? Nasıl?
Bize ben bayağı bir indirdim.
Onlar birer pil ve benim şarjım azaldı.
Evet. Sadece mid var değil mi?
Evet.
Hadi bakalım.
Reyna, akıllarını alırsın.
Reyna akıllarını alırsın.
Aa, bassanız alırdınız belki.
Ya oradan çıktı
Aslında sıra sıra mı dalsak ya?
Ne?
Sıra sıra dalalım mı?
Canımı yaksa da burası benim dünyam.
İlk Reyna dalsın sonra ben dalayım.
Ve onun için can alırım.
Tamam.
Ne oluyor lan? Tamam ilk Reyna dalsın ama ben istediğim yere gidebilirim şu an.
Peki Spike'ı nasıl buldun?
Reyna kanka bak sen oyala tamam mı? Bak ona kör at. Ben hemen şuraya gideyim. Oradan hemen sen ölünce hemen sıkayım ona. Tamam mı?
Hızlı ol.
Hemen kör at şuraya. Şu mide direkt. At kör. Kör kör at kör. Kanka at at at. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Ne görecekler ki?
Niye ben oraya gideyim diyorsun? Helal.
Hayatım boşa gitmeyecek.
Kanka bak ölürsen diye bak.
Aa, çok zordu.
Ben bak hemen bak şuraya bak.
Zevkliyim.
Onlar birer pil ve benim
Hemen mide bak sıkacağım yere at tamam mı?
Yük kalmadı ki.
Ya şu şey var ya. Bak şura. Şu yer var ya gizli yer. Yukarıya çıktığımız. Oraya at direkt tamam mı? Ben hemen yukarıya gideyim. Orada pusayım tamam mı? Bak hemen at. Şuraya. Direkt mide at ya. İleriye atma şuraya. Şu ileriye.
Bu senin için kardeşim.
Konteyner'e at. At konteyner'ına. Koş. Konteyner'ına kör. At. At. Hemen şimdi at şimdi. O, at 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 at. Atsana. Helal.
Öyle kolay kolay ölmem.
Oynuyorsun en azından.
Aa, yüz yirmi vuruyorum.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam. Yük kalmadı ki.
Titreyin.
Yük kalmadı ki.
Kaç.
Yük, yük kalmadı ki. Ortada düşman görüldü.
Dolduruyorum. Hızlı bittiği için şükret.
Tamamdır.
İçim içime sığmıyor. Hadi işim gücüm var.
Tamam mı?
Ay.
İyi oynadığım silah geliyor.
Tamam. Bak. Neyine bak. Sen ölsün diye bak. Şuraya hemen kör at ya. Göz at şuraya tamam mı? Bak. Yemin et lan atacağını. Böyle yap. Tamam. At lan. Hemen atacaksın tamam mı? At at at.
Gözlerini kapatın.
Sen nasıl öldün lan?
Uyuz oldum. Sana bakarken o geldi. Defne geldi.
Sen beni nasıl gördün?
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Yüzleri kızardı.
Yük kalmadı ki. Ayakta kalan son oyuncu.
Aptallarımın. Ne diyorsun lan?
Bizde bu iş.
İkiydi.
Yo çok kötüydü. Kanka bak yine aynı şey at. Tamam hemen şuraya kör at yine. Göz at yine, tamam mı? Aferin öyle yap. At.
Ortada düşman.
Artık ben ilk alacağım lan. İlk ben de alıyorum artık.
Donuyor ya. Bilgisayar donuyor.
İlk ben de alıyorum artık.
Şimdilik bana ihtiyaç.
Tamam ilk ben de alıyorum.
Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim. Peki Spike'ı nasıl buldun?
Reyna bak şuraya kör at, ben hemen dalayım tamam mı? Kör at bak. Göz at şuraya bak. İlk ben de alacağım ya. Onu almana gerek yok ki. Adam gitti spike almaya gitti iki saat ya. Bak hemen kör at tamam mı? Bak şuraya göz at, ilk ben de alacağım.
Acım.
Sen sıkma, sadece şuraya göz at. Tamam mı? Ya kanka ne yapıyorsun ya? Dalma dalma. Lan Reyna niye dalıyorsun sen?
Ayakta kalan son oyuncu. Spike ortada düştü.
Ya eğimi. Kanka istersen gelebilirsin yanımıza da.
Aa, yok.
Bu yarının son turu.
Benim için gelişme olur.
Kolay oldu ya. Ama oğlum bu Reyna hemen dalıyor. İlk ben de alacağım diyorum. Defne sesim geliyor mu Defne?
Sinan lan.
Sesim geliyorsa duy şunu.
Spike almayı düşünen var mı?
İlk ben de alacağım. Sen sadece şuraya bak göz at. Sen sadece göz at.
Zafer hayat.
Bak atarsan yemin ediyorum atarım seni. Kör at şuraya, kör kör. Göz at şuraya. Atsana şuraya.
Görüş kısıtlanıyor.
İşte bunlarla
İlk ben de alacağım diyorum. Bu kız niye anlamıyor? Duymuyor mu bizi?
Taraf değiştiriliyor.
Sen de
Ama kalpleri başka şeyler anlatıyor.
Kredi sınırsız olsun ya. Bu ne oğlum? Bak. Bak Reyna, Defne bak, ilk ben de alacağım ben. Tamam mı? İlk ben de alacağım. Anla şunu ya. Anla ya. Dalarsan yemin ediyorum atarım, bu son uyarım.
yeter sınırsız ol.
Ne?
Yetenek.
Ne diyorsun lan sen?
Yürüyün.
Efendim?
Görüş kısıt, görüş kısıtlanıyor.
Bilgisayar çok pis donuyor.
Şehrimin bana ihtiyacı var. Zaten fazla uzak kaldım. Bu işi çabuk bitirelim.
Kanka sen noobsun noob. <laughs> Reis mi? Vay Reis, bize de mi bunu yapacaktın lan? <laughs> Çaktım. Hmm.
Bu senin için kardeşim.
Çekilin yolumdan.
Öf ne sattım be.
Son sayı.
Kafaları doğru yerde. Çekin ipi.
Kim kazanacak göreceğiz. Bak Reyna bu sefer sen dalma bak. Sen dalma. Hiçbir şey yapma, burada dur. Bir tek ben dalacağım, tamam mı?
Sınırsız yetenek.
Yok ya, onu yapma.
Ölmek mi istiyor?
Yapma dedim, ben yaptım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Evet.
Savunucular kazandı.
Evet arkadaşlar, böyleydi bu oyun.
Yetenek olmadı.
Bay bay arkadaşlar.